Necip Fazıl güzel anlatmış. Ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Öleceğiz müjdeler olsun, müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Kapı kapı yolun son kapısı ölümse, her kapıda ağlayıp o kapıda gülümse. O demdeki çocuklar gibi sevinçten zıplar mısın? Toprağın altındaki saklambaçta var mısın? O dem perdeler kalkar, perdeler iner. Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. Ölüm, ölene bayram, bayrama sevinmek var. Oh ne güzel, bayramda tahta ata binmek var. Ufka bakarlar, ölüm uzakta mı uzakta ve tabut bekler suya inmek için kızakta. Sultan olmak dilersen tacı sorgucu unut, zafer arabandır senin gıcırtılı bir tabut. Ne güzel anlatmış.